Kardeşlerim, size anlatmaya çalıştığım şey an itibariyle vücut bulmuş. Neydi o? Saman malçı kardan yağmurdan önce yapın. Onlar karla, donla, yağmurla birlikte bir halı haline gelecek demiştik. Bu halı haline gelmesinin amacı neydi? Alt tarafa güneş ışığının geçmesini engelleyerek yabancı otların çıkışını engelleyecekti. Çileklerimiz bu şekilde yapraklarını açmasına rağmen samanlarımız birbirine girmiş, yalancı bir doku haline gelmiş. Dolayısıyla alt tarafa güneş ışığı geçmeyecek, yabancı otlar çıkamayacak. Geri dönüşüm olarak kullandığımız bunlar, samanlar solucanlarla mikrobiyal faaliyette toprağa dönecek, organik madde artışı sağlayacak ve yağan yağmurun, karın üretmiş olduğu suyu maksimum derecede tutacağız arkadaşlar. Hem ot çıkmayacak, hem su tasarrufu sağlayacak. Hem de yüksek sıcaklıklardan toprağın olumsuz yönde etkilenmesinin önüne geçeceğiz. Size şu anda bunu göstermek istedim arkadaşlar.